Selam millet. Bugün sizlerle Among Us oynuyorum. Among Us oynuyoruz. Ama sizlerin işinize bunu Among Us. Among Us size ben. Size bugün canlı yayın açtım, Among Us oynayacağız.
Oka büyük batıdan.
Sessiz olur musun?
Ne?
Videodayım.
Ne?
Videodayım.
Güzel.
Evet, Among Us oynuyorum videoda. Tamam, başladık.
Korkuyorum.
Evet.
Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın.
Ya bir videoyu beğenmiyorsunuz, beğenmeyin, umurumda değil. İsteyen beğensin, isteyen beğenmesin, isteyen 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 işte.
Neyse arkadaşlar ben manga soracağım.
Oyna, velet gibi oyna. Aynen velet gibi.
Evet.
Daha elmas çekemiyor ya böyle.
Oka tey basıyorum.
He, O K.
Çünkü.
Hem de yaratıcıda basıyor. Evet, çok zeki bir arkadaş.
Evet.
Niye yaratıcıda basıyorsun, normalde basmıyorsun?
Evet. Güzel. Okuyayım okuyayım. Hadi bakayım.
İlk şuradan basacağım.
Oyun gı, gı. Bunu yaptı ama
Görevlerimizi yaparak başlayalım.
E açın elma atıyor.
Evet, şuradan başlayalım görev yapmaya.
Ama açın arkadaşlar.
Abi olması lazım diye ekleyeceğim burada. Bunu sonuna doğru yapacağım. Ama öyle güzel böyle tamam. Kameradan çıkması lazım.
Yemek, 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 yemek.
Çıkman lazım senin kameradan. Böyle geldi.
Yemek, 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 yemek.
Tamam. Kırmızı kameraman olmuş. Kırmızı kameralar tamamdır.
Yemek.
Hala şüphelenmeyecekler. Çünkü ben kırmızının yanındaydım.
Yemek, yemek, yemek.
Evet, evet.
Yemek. Abi. Abi.
Evet. Bir şey yapmayacağım.
Cihan, yok no diyeceğim. Ama no dersem savunurum. Tamam yes diyeyim. Çünkü beni yapmasınlar ekrana. Yes diye adam şüpheleniyorsa. Bekle, kim yazmış onu? Mavi.
Ne?
Elektrikte gördüğüne göre bu yapmışlar.
Abi. Abi.
Evet.
Bak. Ben bir otuz yerde ataydık videosu tekidat.
Hayır, çekmeyeceğiz. Çekmeyeceğim.
Tekidat.
Bilmiyorum. Ama of.
Hatta yarın bu video bitti tekidat.
Yarın yok ama. O video için çekmeyeceğiz.
Tekidat.
Beni döverim.
Tekidat.
Şaka yaptım, dövmem seni. Sen çok tatlısın.
Tekidat.
Ben kırmızıdan şüpheleniyorum.
Tekidat. Aa. Tekidat.
Ben kırmızıdan şüpheleniyorum.
O zaman ben de kanıbatımı çekeyim.
Abi kendimi göndermem lazım. Gel gel gel.
Titosunu gidi gidi ayarım
Hmm, adres ver.
ve çekeyim.
Ben kırmızıdan şüpheleniyorum. Gitti kırmızı eğlenecek orada.
Bak böyle yapıyorum.
Ya öyle değil oğlum, parmakla.
İşte bir
Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, bir dakika yatı. Aylık bir aylık oyunun videosunu çekiyor.
Ne kadar tatlı kapşonları bak.
Bir yak, bir yak.
Bir like. Hadi otuz like dönelim. otuz like gelmeden ben çekeceğim.
Hmm. O güzel arkadaşlar. Çünkü bu kadar biriktirmiyorum.
Çok iyi. Çok iyi. bin, bin yüz iki lan. Koleji niye Aha.
Bak, kolay yaktı. <laughs>
Aha.
Mam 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 mam.
Yanıma gider misin ya? Evet bakalım. Hiçbir şey almamış mıyım? Evet koyayım. Ha almışım tamam. üç bin, ha üç bin var. Şunu alacağım. Bu özel. Tamam ver. Güzel bir şey yapak. Şöyle. Bu da kış sonuçta. Bere takak. Hangisi daha çok yakışır? Bunu yapak. Yeşil olmuyor. Yeşil olmuyor daha. Bu yakışmadı bu. Böyle daha mı iyi? Kırmızı sarı. Tamam. Yok ama takdim tutuyor gibi olurum. Yeşil sarı yapak. Yeşil sarı bu kadar olsun. Ya direkt yeşil sarı. Tamam. Tamam. Evet. Vallahi olmuyor.
Maske takak. Ama böyle aa ya lavlı şey kaldı yanımda. Yavru pet kaldı.
Gündüz, gündüz, gündüz,
Lavlı peti takmayacaktım. Hadi. Imposter de. Imposter. Claim etmiyor ama. Engineer. Yönetmenlerden yapabilirim. Evet ama çok iyi kullanmam lazım. Yakalandım abi çalışayım. Yakalandım abi. Orası kalabalıktı. Orası kalabalıktı. Şüphelenmiyoruz kimseden. Şüphelenmiyorum kimseden. Kimseden şüphelenmiyorum. He. Kimseden şüphelenmiyorum. Kim öldürdü? Hayır. Onunla kalabalıktı. Şeyde bulmuş. Adminde bulmuş. Turuncu öldürmüştü o. Turuncu ben çok uzaktaydım. Öldüremem.
Neyse üstümü de ettim, üstümü de ettim, dışarı çıkıyorum.
No. Kendimi savunmam lazım. No. Tamam.
Tamam mı?
Çık. No.
Çıkıyorum üstüme dışarı. Üstümü de ettim çıkacağım.
Scream it oğlum. Only scream it. Tamam.
Dışarı.
Atlıyorum. Orası kalabalıktı.
Bakmayı unutma.
Ama en uzak ben vardım. Ben pembeden şüphelenirim bu tur. Pembe nerede? Pembeden şüpheleniyorum ben bu tur.
Bir,
Allah her şeyi düşünüyorum bugün de ya. Pembeden, pembe çok şüpheli davranıyor bu tur. Ben Tamamdır. Ben pembeden şüpheleniyorum bu turluğuna. Çünkü evet. Kalabalık olmamız daha iyi. En az üç kişi. Tamam. üç kişi dolaşırsak böyle şey olmaz. üç kişi dola. üç dört kişi dolaşmaya faydalıdır bu. Heh. Ama ayak korkusuna gerek yok. Benden biri çıktı hocam. Pembe burada.
Dıkındıt my dıkındıt my dıkındıt my
Tamam. Soruluyor. Evet, ben kork...
Ya kanka ya.
Hayır, hayır öldürecek, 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 öldüm, öldüm.
Yeter uyuyacak kanka ya.
Yapacağım mı? Beyaz da öldü. Şey buradaydı. Pembe buradaydı ama ben oradan karşım bana yaklaşırdı çünkü.
Abi.
Çünkü o görevle o görev aynı anda çıkmıyor biliyorum.
Ama dur.
Çatı
He he.
Hem de bu yeri tam çıkıyordu.
He. Abi kaç kaç kişi öldürmüşler ya, dur. Hadi bakayım ikinci turdan ikinci botu aldık. Cihan katil ediyor. Cihan öldü. Tamam. Cihan öldürüldü diyorlar daha çok ama bu tur ölmedi Cihan. Bu, bu adam geç farkına veriyor. Top var birazcık neredeyse. İşte öyle. Atlama oy verdik ama pembe yediler. Ha ben turuncudan, ben pembeden düşündüm, pembeden ama elektrik yok. Ben sarıyla dolaşacağım. Sarı sarı sarı.
Ya da ben de gideceğim.
Ben pem, pembe. Pembe. Niye gitmiyorsun? Ben pembeden şöyle. Pembe şu anda buradan çıkarsa
Abi, Google'da bana kadar götürür.
gerçekten şüphelenmektir. Diyemem. Şimdi şöyle yapayım şunu.
Müddet. Tabii gittiğini söyledi ama ben de.
İçime girdim o. Ay yok. Ka Biliyordum.
Hadi.
Nasıl üç kartı bu abla?
Hadi. Kaydım dedi.
Osman K. Hello Neighbor. Hello Neighbor iki kadın usta. Seni düşünüyorum az önce usta. Neyse kartopunu takar. Tamam öyle daha iyi.
Tekrar de. Geçmek kapıya.
Hello Neighbor. Among Us. Hadi bir tür kartolog ya. Katil ya. İki saniye pardon.
Tekrar diyorum.
Hello Neighbor. Dedektif. Gelmedi. Birini bekleyeceğim burada.
Abi kendi dedim ki.
Hı hı. Öldü. Ne oldu? Pembe burada mıydı?
Ben buradan dinledim.
O bence burada değildi, ben dedim. Aha. Ben de çok bariz. Ben içeri bakmıştım önceden.
Bak.
İçeri baktım ama not ne bu?
Hey A P kendi.
Heh.
Hey A P kendi. Hadi hey A P kendi.
Ya Hello Neighbor A P K daha bir şey söylemem. Ben beyazdan şüpheleniyorum.
I was the white. Çünkü ben baktım içeri kimse yoktu. Sonra baktım tekrar var oldu. Ben maalesef ki kırmızı öldürmüş. Sonra lokasyonu bilmiyoruz maalesef. Evet, hilede böyle kalmışız. İki impostor var. Şimdi Red Purple. Sarı. Ne gitmiyor? He, oraya mı yazıyormuşuz şüpheli diye? Ben beyaz olayım. Ben işte şüpheli bulmam lazım. Herkesten şüpheleniyorum ben. Ha, kaybettik zaten. Abi. Kırmızı için kimseyi tutmayacağım şu anda. Moru bulmam lazım. Ha. Yok yok. iki bin kırk fasulye var. Kırmızı olmayacağım. Açık yeşil mi olsam? Yok. Böyle olsun. Böyle güzel. Maskeye dikkat ya.
Annem bir yere gitti.
Sen ciddi misin?
Ne? Şey yapıyorum. Şeye bakıyorum.
Evet.
Dışarıda. Tamam.
Evet, devam ediyoruz. White, evet. Adam uçmuyor. Hı. Tamam, no no. On, on bir kişiden üç katil olacak. Üç katil bir tane tutulacak ya.
Abi fark ettin mi bir şey? Büyük bir şey fark ettin mi? Büyük bir şey fark ettin mi?
Ah, hayır. Ne fark ettim oğlum?
Kendi YouTube'da.
Eee, bu ne? Ben biliyordum ki zaten. Bu kim?
Ha, oyun ayarlarını kurcalıyorlar. Fast player speed. Herkesin harita diyor.
Ne diyor?
Uf, buna basacağım. Sonra geri tuşu, buna geri tuşuna basacağım.
İniyor.
Sonra buna basacağım. Buna basacağım. Bir tane daha basacağım. Sonra tekrar buna basacağım. Sonra buradasın. Ya hadi. I'm ready. Ben de hazırım. Hadi.
İni. İni.
Imposter. Aha. Şimdi.
Duydum kaldım.
Oo, görünmezlik.
Bak bize iniyor.
Tamam. Şimdi.
Bu
Öyle bir şey yok yani. Heh. Ben böyle gideceğim. Buraya geleceğini tahmin ediyorum. Ben görebiliyorum buradan hem. Görünmezlik bas. Öldürmüş ya. Heh.
kadın da.
Öldü. Böyle.
Buradan mı kadın diyor?
Böyle yapacağım.
Hangi kadın da geliyor?
Hı, hiç bilmiyorum.
Gibi kadın da.
Abi şu an oraya giderlerse öleceğim ben. Bunu yapıyor gibi yapayım. Dur dur dur.
Dikkatten indiyorum.
Bunu yapıyor gibi yapayım. Abi çok kalabalık oldu.
Dikkatten kadını da indiyorum. Dikkatten.
Tamam indir indir.
Dikkatten. Parayı. Kat paya. Kat paya. Kat paya. Kat paya.
Hop.
Kat paya dikkatten.
Görmedi. Görmedi.
Dikkatten kat paya.
Ben nereden? yirmi sekiz dolar. Abi gittik. Hadi. No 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 yazacağım. No. Scream it. Okay.
Dikkatten baktığın iyi mi?
Defend on. I I roll. Cremate.
Ben dikkatten baktım.
Abi gittik ya. Kötü oynadım.
Ha.
Oo, nasıl gidiyordum lan?
Va ilk bakta karımıtta da git.
Yani zaten vardı ki o. Nasıl kurtuldum ben oradan?
Kattı git.
Böyle durmadığım için anlaşılmadı. üç yetmiş doksan yaptım.
Kaldı burada ineceğim, kaldı burada ineceğim.
Böyle.
Buradan kaldı ineceğim değil mi? Buradan ineceğim. Buradan ineceğim.
Hayır.
Ben buradan ineceğim.
Evet, çok Hayır.
De.
Öldürmeyeceğim. Çok şüpheli davranıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Ben öldürmedim. Şu anda çok şüpheli davranıyorum. Aa, ben de limon ne? Limon imposter. Limon ben değil miyim? Bana değil ben. Limon, limon, limon. Kara, Rosa, Rosa ne ne no. Limon. Limon rengi ne o? Okey diyeceğim ya. Okey. Limon rengi ne oğlum? He, yeşil limon. Tamam, limon. Diye katil diye düşünüyorlar şu anda. Limon oy vereceğim. Çünkü katil oğlum belli olmasın yani. Arkadaşım ölüyor, katil düşmeyeyim diye.
İki bölümündeyiz.
Limon. Herkes limona verdi arkadaşlar.
Burası iki bölümü değil.
Limon. Hı?
İki bölümü değil.
Öfer. Bölüm seçin.
Annem bölümleri.
Tavşan kedi. Taç. Al. Şimdi. İçeride gel. Böyle gel. Çünkü görevimi bilmiyorum şu anda ben.
K, K, I, T, U, B, B, I, U, B, B.
Öyle bir sıkıntım var. Ben görevimi bilmediğim için şu anda ben onu öldüremem. Birkaç kişi öldüremem şu anda.
Oldu. Şu anda griyi öldürürsem çok büyük dikkat çekerim kendime. Beni takip ediyor.
Kafadan tadının oturuyor tek kata ve doyuruyor ve uçuyor bebeklerini izliyor.
Hı. Bu belli ediyor muydu? Beni takip ediyor bu.
Bebe.
Tamam. Abi. Hiç dikkat çekmemeye çalışıyorum. Öldü. Defans.
Bu
No. Öldür, nasıl yapacağım ya? No.
ya.
Was. Black. Hadi. Hadi. Black was. Lan. No. No. It's good. Ya ya gittik.
Ne?
Ve katiller kaybetti. Neyse bu video bu kadar oldu. Ben imposter sıfır. Lan bir. Benim kim? Aa dur. Nerede? Daha bitmedi. Hemen bas. Herkes buraya kilitleyeceğim. Hmm.
Niye gidiyorsun ha?
Biri gitsin, biri gitsin, biri gitsin. Kalta gitme, kalta gitme.
Hayır.
Şimdi kalk. Evet, on kolay kadar öldür.
Hayır,
Ya da öldürsem
çok
elektrikler gitsin. Bak bu hiç kimse öldürmedi. Aa, aferin. Kaç kaç kaç. Ha. Güzel yeter.
Ne? No. I'm great. I'm great. I cool little die.